Ulan mikrofonum kapalıymış. Ben de konuşuyorum konuşuyorum. Kime konuşuyorum diyorum ya.
<laughs>
Zaten. Aleykümselam. İftara kadar buradayız değil mi hocam?
Aynen öyle.
Aynen öyle bu arada. Arabanın sesi bir değişik mi? Bana mı öyle geldi lan? Dur bakayım. Biraz daha açayım.
Aracı yani
Heh, düzeldi mi?
Aynen. Niye böyle? Güzel olmuş ama ha.
güzel güzel ya. Bayağı güzel bir vibe veriyor. Böyle sosyal
Aynen. Bak gaza basınca görüyorsunuz mu? Aleykümselam, hoş geldiniz. Ben niye F P S drop yiyorum lan?
aleyküm.
Abo.
F P S drop'u mu var?
Ha.
Yok şu an.
<laughs> Bu bilgisayarla yiyecek sonradan benim. Ne oluyor oğlum?
Vallahi sonradan nasıl F P S drop yiyor?
Ya merak ettim, ben bin altı yüz altmış Ti'ye neyim ya?
Ya düşün, üç bin elli ile ben hayatta yemem yani.
Doğru kral haklısın.
Neyse. Bahaneyi M T A'ya atıp kaçıyorum hocam.
Üyeye reconnect atmayı dener misin iki dakika?
Ee, dur bakayım, şu an çözüldü de. Olursa tekrar atarız. Pazala salam. Ee, aynen.
Pazala. <laughs>
Öyle demiş. Viski Kentucky herhalde. Tam okumadım. Nick'i yalan yok. Her neyse. Şimdi direkt girdim sunucuya bu arada. Yani girdik daha doğrusu. otuz yedi kişi falan var. Ne zaman açıldı bu sunucu?
Az önce açıldı ya sunucu. Ya siz gel siz yayını şimdi açtınız ya, şimdi açıldı sunucu, bakımdaydı.
Ha, yayınla beraber.
Yayınla beraber açtık zaten, sürpriz olsun. E, zaten Ramazan ayındayız. E, şu güzel bir ayımızdayız. E, muhtemel olarak ara, e, oyuncu düşüklüğü oluyor fakat yani e, çok fazla da düşüklük olmuyor. Gün sunucuda.
Aynen.
Yeni roller dönüyor yani. Tam kapsamlı.
Öyle öyle.
Ee, set hunger atayım istiyorsan.
Dur önce ben bir reconnect atayım. Bu geçmeyecek gibi. Bu M T A'da bazen oluyor gençler bu arada. Başınıza geldi mi bilmiyorum ama e, benim başıma gelmişliği var. Bazen herhangi bir yere şey yaptığım zaman bazen bu olabiliyor.
Sen at istiyorsan. Ben de reconnect atayım.
Bir reconnect'te çözülüyor yani genelde. O sırada chat toplanır zaten. Oruç nasıl gidiyor beyler?
Hocam bizde iyi gidiyor. Bakalım göreceğiz.
Tutuyorsunuz mu ki? <laughs> İyi gidiyor deyip tutmamak da var. Gerçi bize düşmez de.
<laughs>
Ha bak viski için çok iyi gidiyormuş. İyi.
Fiskis.
Ya ona bir okuyayım ben ya.
Eyvah.
Viski Kank S S Kanes. Okey. İyidir Eren'cim. Sen nasılsın canım benim? Hoş geldin. Kullanıcı adım çok özel arkadaşlar ona göre. Whiskey Can T Jones. Eyvallah. Ama tam öyle yazmıyor o yüzden. Girelim bakalım. Umarım artık fixtir ya.
Sunucuda kırk beş olmuş bu arada.
Kaç?
Yani el şey yaparız ya.
Oo bir dakika bir dakika bir dakika chat. Bak cama bakıyor musun? Bak tak tak tak. Merto bunu sevdi. Şöyle bir de kolumuzu yana atalım.
Ya burası ev baba ya.
Atıyor mu? Atıyor. <laughs> Burası eve ovu. Lan Mertopolitan. Anlıyorum.
Ürünümüzü bekliyoruz. Bekliyoruz yapalım.
Hocam arkamızda derin devlet ajanları var yalnız.
Vallahi hocam herhalde <laughs> boya katılmak istiyorlar.
Hocam kaçabilir miyim? Oy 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 yanlıyor adamlar. R otuz üç mü o?
Her türlü araç var ya bize.
Adam ağzımıza adını andık patladı lan. Abi yetkiliydim burada, ailevi sorundan çıktım almıyor parayı. Eee moruk şimdi o yönetimin bileceği iş olduğu için ben gelip de diyemem lan kardeşim niye almıyorsunuz diye. Bu arada bir tık fake'e getirmiş <laughs> olabiliriz.
Yetkili alımları, yetkili alımları ve yetkili alımları yakında açılacak.
Aynen bak yakında açılıyormuş canın içi.
Yetkili alımlarımız açık bu arada soran olursa.
Ama bugün bir açılma ihtimali var. Yayından sonra açabiliriz.
Ha yayından sonra açılıyor. otuz dört abi. otuz dört derken ayu mu? Hangi konuda otuz dört canımın içi? Ha sunucu olarak.
Yok otuz dört değil kırk üç ya. Tersten okudunuz. Abi A beşte mi de A birden başlayayım. E yavrucuğum yani şimdi buna ne diyeceğine ne diyeceğini anladın mı? Ha G T R otuz dört Allah seni. Ben de dedim ne otuz dördü, sunucu da kırk üç çekiyor ya. Dedim hani tersten mi okudu bu çocuklar, bir şey mi oldu? <laughs> Dur şöyle oyun sesini açma. Adamlar eskortluk yapıyor bize. Şöyle bir kenara çekeyim. Hah. Bir sahile doğru gidelim baba. Bu G T R'ın hakkı sahilde verilir. Dur lan nereye bakayım ha? Oğlum düz gitmiyor lan. Gazı verince. Alpçim sana da bol kalpler. Aynen bak F P S drop olayı o ne? Ne yapıyor bunlar? Dur bakayım.
Burada ne oluyor ya baba?
Bilmiyorum ki.
Değil mi?
Şu arabayı parklayayım da aldığımızdan beri parklamadım ben. Bu arayüz ne? Ne var arayüzde ya?
Arayüz yani bence güzel yani, F P S kastırma sıkıntısı yok yani.
Abi birazdan sana çarpacaklar diyor. Kardeşim kalemimiz kırıldıysa sıkıntı yok. Oğlum bu şey değil mi lan? Neydi bunun adı?
Lan küçük.
Adını unuttum ya.
Küçük. Ben elini öpem abi. Ben elini öpem abi.
<laughs> Dur dur adamların rolünü bozmayalım gel. Arabayı çeksene tostum oradan.
Adam önümüze geçti ya. Babacan şunu geriye çeker misin?
<laughs>
Buradan koskoca yani.
Lan adamın arabasına bindik dur.
Allah yanlış araç. <laughs>
<laughs> Bir dakika. Aynen hasbullah hasbullah doğru.
Hasbullah hasbullah.
Ne diyorsun lan? Manyak herif. Ben bir çıkayım da. Hocam ortalık elli altı oldu. Lan diyorum bir şeye benzetiyorum.
Yani baba.
Yalnız arkadan yavaş gelirsek arkadaşlar kasis. Hani R otuz beşimize çarpmasınlar. E bak triplere giren eleman gibi olayım mı?
<laughs>
Bak şimdi. Lan dur lan çık. Sağ birader. Ha, böyle triplere giriyorlar yani.
Evet, evet.
üç santim koyulu basınca falan. Sağa çek aslarım. Ha bize küfür ediyor sandım lan.
Yok yok, onlar kendi arasında şey yapıyordur.
Ha, abi oruçluyken M T A'da yemek yedim sorun olur mu? Afiyet olsun kardeşim. Oğlum.
Biz şuradan kaçalım ya.
Örümcek hislerim bizi kurtardı ama kıstın değil mi onu bak?
Oo. Oo.
Onu bir fark ettin sanırım.
Oo, bizim isimler şey olmuş. Bunu fixlemeyi unuttuk.
Elliot Park, Discord G G, Multiteft. Ben ne dedim, siz yaptınız dedim, ne oluyor? <laughs>
Yo yo. Yo yo, onu yapabiliyorlar tapınlarda. Şimdi fixliyorum ben, sıkıntı yok.
Hmm. Ama birisi de sunucu patladı diyor hocam.
Yo yo, patlama olayı yok. Patlatamazlar sunucumuzu.
Yanlış manlış yok. Patlama. <laughs> Abi
Patlatamazlar yani, sıkıntı.
aynen. Abi R P'de yemek yersek orucumuz bozulur mu? Yok yok kardeşim. R P'de yiyebilirsin. R P'de yiyebilirsin, sıkıntı yok. O ne lan? Allah. Oğlum şu M T A oyuncusu ne zaman arkadan yavaş gelecek? Gözünü <laughs> seveyim ya. Herhalde ne oldu hocam?
Ya babacan.
Chat ne diyor?
Chat ne oluyor chat?
Haydi.
Hayda babacan.
Oğlum ben görünmez oldum.
Yeni yeni hileler çıkıyor ya görmeyeli. Vallahi yeni yeni hileler <laughs> çıkıyor baba. Bunların hepsi fiksiz, yeni yeni hileler çıkartıyorlar.
E şimdi bu ne olacak peki baba?
Ya fixeriz baba, hiç sıkıntı değil yani.
Ha, anında müdahale diyorsun yani.
E, iki saniyelik iş. Değil, iki saniye anti chat'i açmak lazım, fixleyelim.
Aleykümselam. Aleykümselam. Line next tam şey yapmana gerek yok. Mustafa'cığım hoş geldin.
Yo yo, sıkıntı etmelerine gerek yok yani.
Yok sıkıntı değil lan.
İki saniye ben şey, şey yapabiliriz yani.
Şey <laughs> yok.
E, araya alabiliriz.
Aa, bir anda araya alıyorlar beyler. Ayık olun yani. E bakacağız sonuca. Biz de bekliyoruz.
Oluyor böyle şeyler.
Tabii. Ne oluyor aga, ne oluyor? Bir şey olmuyor. Patladık yani, patladık derken. Hilesel. Ama fixlenebiliyormuş baba. Bize de beklemek düşer.
E, fixlenebilir, sıkıntı yok. Bir dakika. E, istiyorsanız iki dakika yayını şeye de alabiliriz ya.
Neyi alabiliriz? <laughs>
Bilmiyorum ki baba. Biz bunu halledelim iki saniye.
Ha, öyle diyorsun.
Çünkü yeni yeni hileler çok fazla türüyor ya e, insanlar.
<laughs> Anlı- Anladım abi. Anladım abi. Neyse gençler. <laughs> Ufak bir hile arası diyoruz. Bir şey olmaz, büyüyünce unutursunuz.
İki saniye düzeltip geliriz.
Anladım. Ee, ne diyorlar ona? Kısa bir şimdi sigara molası desem olmaz. Ee, oruçluyuz. Bir dakika nı molası diyorum. Geleceğiz.